Ortadan gidersen de Türkler gibi. Bak ortadan giden bir ben varım ha. O da biraz hızlı gideyim diye. Tamam, gelmeden gerekiyorsa kredi çekin bakın. Kredi çekin, gelin buradan bir şeyler alın, satın. Burada sonsuz bir gidiş var resmen. Yani uçsuz bucaksız. Japonya Osaka'dayız. Kaç kilometre uzunluğunda bilmiyorum ama devasa bir alışveriş sokağındayım. Şu ana kadar gördüğüm en uzun alışveriş sokağı burası. Arkadaşlar şöyle başlıyor. Yani çok uzun bir yol devam ediyor. Ve buraya kadar da gidiyor. Böyle bir yolun içine her türlü mağazayı koymuşlar. Burası eczane bu arada. Anneme krem aldım. Bir de ayağım yara olmuştu. Ona krem aldım. Ulan ayağımıza yara bandı aldık. Kullanamayacağız. Bir daha almamız lazım bak. Gerizekalı söylemedi bana bunu. Şimdi nerede bu? Ayağımın altı çok yürümekten yara oldu. Şurada bir yerde. Ee, şu ayak için miydi? Ayak içindi galiba. Şimdi şunu alacağız tekrardan. Şimdi bunu aldık. Teşekkürler. Bize pahalıya patladı ama. Abi mecburum çünkü ayaklarım tutmuyor. Demin de gittim ayakkabı aldım Skechers'tan. Şimdi alışverişimizi yaptık. Bunu ilk fırsatta ayağımıza takmamız lazım. Sokak geniş ama o kadar çok yürüyen insan var ki. Ondan ötürü böyle küçük duruyor. Valla şu ayakkabıyı alarak galiba çok iyi yaptım. Çünkü o kadar çok yürüyeceğim ki daha. Bak soldan ilerliyorsun. Sağdan geliyorsun. Ortadan gidersen de Türkler gibi. Bak ortadan giden bir ben varım ha. O da biraz hızlı gideyim diye. Trafik akışı gayet her yerden net. Bak kırmızı ışık, yeşil. Abi yeşil ışık yanmadan gece saat bir bile olsa kimse geçmiyor ya. Cidden çok ilginç. Bizde ne dersin işte gece sokak boş dersin, geçeyim edeyim dersin. Burada öyle bir şey yok. Şimdi yolculuğumuza devam edelim. Buraya gelirken benim kendi önerim. Abi cebinize para alın. Bir şeyler satmak için para alın yani. Kullanmak için önemli değil. Apple Watch alın, satın. Yani drone alın, satın. Gelmeden araştırın ya. Tamam, gelmeden gerekiyorsa kredi çekin bakın. Kredi çekin, gelin buradan bir şeyler alın, satın. Yani PlayStation beş on bin beş yüz lira arkadaşlar.
Drone aldım dün. Türkiye'deki fiyatı elli bin T L. Burada yirmi altı bin T L. Tamam. Herkesin bütçesini bilmiyorum ama buraya gelmişken ya kredi kartınızdan ya paranız varsa bir şekilde almaya çalışın. Satarsanız size güzel dönüşleri olur. Burada Calvin Klein'den bütün değişik şeylere var yani. Bu kadar büyük bir şey görmedim. Cadde satış yeri. Ve bunların içerisi de var bu arada. Hani ben kapısından şöyle hızlı geçiyorum size ama. Ve fiyatlar burada ucuz arkadaşlar. Yani Tokyo'da pahalı. Tokyo biraz daha merkezi olduğu için pahalı. Burada ne alırsanız Osaka'da bir tık daha oraya göre ucuz. Ya Tokyo'da yüz kırk altıdan bir euro bozdular bana. Ben iyi sandım. Abi Osaka'ya bir geldim yüz elli beşten bozuyorlar. Aradaki fiyat farkına baksana. on bin yen oynar bin euroda. O da bin sekiz yüz T L para yapar. Ya bin sekiz yüz T L para yapıyor. Bak Nike mağazası var tekrardan. Benim size önerim yüz elli beş üzeri kurdan para bozdurun. Altına bozmayın. Ha siz geleceğinizde veya şu olur ne olur bilmiyorum ama. Lan çok acıktım, hiçbir şey de yok ya. Pet shop falan var burada. Burada hayvan da yok burada arkadaşlar. Bizde her yerde kedi ya. Kedi sevmeyi özledim ha. Benim iş yerinin önünde iki üç tane kedi var. Onları seviyoruz. Bunlar ikinci el mağazası bu arada. Geliyorlar buradan ikinci el alıyorlar, gidiyorlar. Bak bir tane Zara burada var. Bir tane Zara ileride var. Caddenin ne kadar büyük olduğunu size öyle anlatayım. Ha, artık çantada yer olmadığı için bir şeye bakmama gerek yok. Şunları aldım şimdi anneme. Birkaç tane krem mrem istedi. Sorun. Her yer eczane güzellik. Her yer eczane güzellik ve ya bu kadar güzellik malzemesinin olduğu bir yer bilmiyorum. Ve patır patır satılıyor ha. Hani şey gibi değil. Sirkülasyon şeklinde satılıyor. Şimdi kamera var diye elimizde pis pis baktı. Güzellik kremleri var gene burada. McDonald's var ama artık yemek istemiyorum. Şimdi Japon yemeğinden de sıkıldım. Ya kebabımızı, bizim yemeklerimizi özledim mi özledim ama buranın tatlıları da gerçekten çok iyi ya.
Değişik değişik böyle turistlere yönelik tatlılar satıyorlar burada. Almaya gerek var mı? Yok.
で、夏は基本あんま入んなかったから。
Bak gene bir yaya geçidine geldik. Bunun zorluğunu Türkiye'de yaşayacağım ha. Biz alışmışız abi. Bak şimdi araba yok. Bak araba yok. Ne gelen var ne geçen var ya. Bak. Atlayan hiç kimse yok. Herkes yeşili bekliyor. Turistler bile yeşili bekliyor. Burası Osaka'nın en işlek caddesi arkadaşlar. Şu size şu an gösterdiğim yer. Kırmızı yandı. Şimdi yaya yoluna geçiyor. Bak herkes geçiyor. Ya muazzam bir işleme sistemi var burada. Kimse sizi takip etmiyor ama siz her şeye kuralları otomatik uyuyorsunuz. Şu adam abi her yerde görünen o yüz var ya, Osaka'nın en popüler yüzü bu o. Dilenci gördüğüm sayılı yerden biri, dilenmiyorlar, burada yaşıyorlar. Sizi gelip rahatsız etmiyor. Böyle duruyor. Vallahi kalabalıktan bunaldım ya. Yarın Kyoto'ya gideceğiz de şükürler olsun. Yani Osaka'da yapılacak hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Benim gözümde yok. Maksimum iki gün burası. Ya bak mağaza hala devam ediyor. Yani burada ne arıyorsanız. Şurada sonsuz bir gidiş. Burada sonsuz bir gidiş var resmen. Yani uçsuz bucaksız. Kaç dakikadır video çekiyorum size. Her mağaza var. İkinci, üçüncü, dördüncü katlar da var bunların. Yani üste kadar devam ediyor. Alışveriş yapacaksanız Osaka'dan alın abi. Ben size bu arada sadece dümdüz gidiyorum ha. Şimdi bu sokakların solu ve sağı da var. Bak. Sola doğru da devam ediyor. Sağa da doğru da devam ediyor. Yani bu yol böyle uçsuz bucaksız devam ediyor. Yürü Allah yürü. Oo, pilavlı sohbet var burada. Arkadaşlar size Osaka alışveriş şeyini gösterdim. Bütün bu yolu çekmemin bir anlamı yok artık. Alışveriş yapacaksanız pasaportunuzu yanında taşıyın. Tax free aldığınız ürünleri açtırmıyorlar. Açmayacaksın diyorlar. Ne alaka anlamadım ama hayırlısı. Ee, fotoğraf çekiliyorsun burada da. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Osaka merkezden hepinize selamlar.